Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda bilgisayar temizleyeceğiz. Bu arada hatırlarsanız bilgisayar nasıl çalışır videosu çekmiştik daha önceki videolarımızda. O videomuzu da hemen şimdi sağ üst köşede görebilirsiniz. Çivi çıkmış olması lazım. Evet. Lütfen video bittikten sonra izleyin. Şimdi devam edelim biz. Şimdi o videonun devamı olacak bu arada. Hem temizleyeceğiz hem sökeceğiz. Her şeyi sökeceğiz yani. Her şey derken anakart sökmeyeceğim. Bu zor olur ama şurada kart diskleri söküp dışarı çıkartacağım. Buraya eğer uzanırlarsa buraya koyacağım. Yani dışarıya uzanırsa halıya dışarı koyacağım. Şimdi ilk olarak başlayalım. Bu arada ben bu bilgisayarı neden böyle bir şey çekmeye karar verdim? Çünkü bu fan burada durmuştu. Bu bilgisayar 1,5 saat çalıştığında kapanıyordu. Ben de bilgisayarın anakartında buralarda hard disklerde falan kısa devre var sanıyorum ama içini açtım baktım. Şuradaki fan takılı kalmış buraya. Çalıştırınca da dönmüyordu. Çünkü şöyle durmuştu yani. Şurası şöyle engel olmuştu. Bunu engellememiz gerekiyor. O yüzden şunu ne yaptık? Bunu yapıştırdık gördüğünüz gibi. Bu kırılmıştı. O yüzden öyle olmuş büyük ihtimalle. Şimdi şurada gördüğünüz gibi toz yumakları var. Şimdi bunları temizlemekle başlayalım. İlk olarak süpürge malzemelerimiz. Bilgisayar. Yani temizlenmesi gereken bilgisayar. Şimdi devam edeceğiz hemen. Videomuza devam ediyoruz. Ve şimdi süpürgemizin fişini taktık. Hemen start veriyoruz. Süpürgemizi çalıştırdık gördüğünüz gibi. Şimdi süpürgenin uç kısmını söktük. Bu şekilde temizleyeceğiz şimdi. Şu anda gördüğünüz gibi tozları çekiyor. Siz göremiyorsunuz. Ama çekiyor şu anda tozları. İyice çekelim hemen. Bu arada ben fazla konuşmuyorum çünkü şu anda bayağı gürültü var. İşlemci fazla ısındığı için bu arada böyle oluyor. Şimdi biraz da şuradaki gördüğünüz şurada biraz toz yumakları var. Biraz da bunları alalım. Güç kaynağımızın etrafında. Çok da önemsemeye gerek yok güç kaynağının toz yumaklarını ama alalım. Yapıyoruz. Bu arada bilgisayarlarımızı temizlememizin sebebi bildiğiniz gibi bilgisayarlar ısınma yapıyor tozdan dolayı. Hava çıkışını engelliyor.
Bu bizim ekran kartı zaten fanı yok. O yüzden onunla uğraşmaya gerek yok. Başka bir yerler görebilirsek yapacağız tabii. Anakartımız. Şuralarda biraz toz var. Bunları alalım. Bu arada dikkat edin biraz. Bilgisayarınızın anakartında bir şey, eğer dirençler falan koparsa sıkıntı olabilir. Yani bozulur bilgisayarınız %90 ihtimal, %95 ihtimal eğer önemli bir parçaysa. %100 ihtimal bozulur hatta. Şuradaki egzoz çıkışımızı temizleyelim. Dönüyor şu anda. Bir de dışarıdan vermeye çalışalım. Dışarıdan çalıştıklarını ve dönüyor şu anda gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Şimdi şuraları alalım biraz. Evet, artık temizlik aşaması bitti sayılır. Bu arada termal macun falan da sürmek gerekiyor normalde. Ama ben buna uğraşmıyorum. Zaten eski bir bilgisayar. Evet, şimdi hemen takmakla devam edelim. Buraya takılmış. Evet, kurtardık. Gördüğünüz gibi şurayı yapıştırdık. Şuraları. Ve şimdi taktıktan sonra devam ediyoruz. Şuralara takılıyor bu arada. Şöyle tırnaklı bir şekilde. Taktıktan sonra devam ediyor. Gördüğünüz gibi taktık. Bu kablo kaldı elimizde bu şekilde bir. Peki biz bunu nereye takacağız? Bu da önemli bir detay tabii ki. Hemen takalım. Hemen, hatta ben hemen karşısına geçeyim. Çünkü böyle biraz zor olacak gibi görünüyor. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz videomuza kaldığımız yerden. Şimdi nereye takıyoruz? Şurada gördüğünüz gibi, ya daha doğrusu göremediğiniz gibi. Yaklaştıralım biraz hemen. Şurada hemen şu ID kablosunun altında, sizde ID kablosu olmayabilir. Şurada bir giriş vardır işte. Buraya takmanız gerekmektedir ve şuradaki soketli kısım şuraya uyması önemlidir. Biraz zor takılacak gibi görünüyor. Hemen takalım. Ben çok iyi göremedim o yüzden. Şu ID kablosunu alalım. Bunu ben en iyisi şu elimle tutayım, yoksa zor oluyor. Normalde bunu takmak kolaydır da. Takamadık. Taktıktan sonra devam edelim hemen. Taktık yerine. Biraz zorladı bizi. Ama taktık sonunda. Şimdi peki tornavida ne işe yarayacak? Evet. Şimdi asıl kısma gelelim. En merak ettiğiniz kısma. Temizliği bile biliyor olabilirsiniz. Tabi temizliği bilmeyenler var içinde. Bu video bir tek aynı zamanda. Hemen taktık çekelim. İlk olarak Windows çalıştıran hard diskimizi sökelim. İki disk, yani iki şeyli bu. İçinde iki tane disk var. Bildiğim kadarıyla. Çünkü bunun aynısını daha önce ben sökmüştüm. YouTube kanalı açmadan önce. Hala duruyor. Onu da bir videoda size gösteririm. İçinde ne olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Bayağı sıkı video, evet. Şöyle sökelim.
Şunu da sökelim. Bu da bizim yedek diskimiz. YouTube yedek diskimiz olmaktadır bu arada. Bunu da şimdi size belirtelim. Çok basit bir şekilde sökebilirsiniz bu şekilde. Bu arada kullandığım tornavida şu şekilde. Bunlara uyması önemlidir. Ben bu diski harici olarak ekledim. Çünkü şey oldu. Hatta bu kapağı bile, bunun kapağı var bir tane. O kapağı vidasını atmadım. Olan yerine onun vidasını feda edip bu yeni diskimize taktım. En mantıklısı şu kablolarını çıkartmak. Yoksa bu kablolar kopacak gibi görünüyor. Bir tane önceki SATA kablomuzu çıkarıyoruz. SATA kabloları daha önceki videoda dediğim gibi bilgi aktarmaya yaramaktadırlar. Geri yerine bir takalım. Şimdi sökelim. Bunu sökmek biraz zor olabilir zaten. Söktük bunu. Diğerini sökelim. Bu da güç kablomuz bizim. Bunu söktükten sonra devam edelim hemen videomuza. Hard disklerimizi gördüğünüz gibi söktük tamamen. Kablolarını falan söktük. Biraz zorladı şunu şuradaki. Şu kablosunu sökmek. Bu zorlamadı tabi. Bu şekilde bir hard disk gördüğünüz gibi. Markası Seagate. Bu Seagate. Bu benim YouTube harici. Harici buraya taktığım bir disk. Gördüğünüz gibi içindeki diskin dönme hızı 7200.12, 500 GB'lık bir veriyi saklayabilen. Ve başka özelliği ne var? Başka da bir özelliği yok. Seagate olması bir de. Bir de şu hard diskimize bakalım. Bu arada bu hard disk bayağı ağır. Bu en az 2-3 kat daha ağır bunda. Belki daha ağırdır, bilmem onu. Bu da Western Digital. Duymuş olabilirsiniz böyle bir marka. Western Digital WD kısaltılmış yani. Öyle olmakta. WD. Bunun özelliklerinden bahsedecek olursak. Burada yazıyorum bakalım özellikleri. Özellikleri ben zaten biliyorum bunun. Bu 250 GB'lık bir hard disk. Burada yazıyor mu? Göremedim hala. Biraz gizli oldu. Evet, şurada 250 GB yazıyor gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz belki yaklaşık. Şurada 250 GB yazıyor. Göremiyorsunuz büyük ihtimalle.
O şekilde yazmaktadır orada. 250 GB yazıyor. Bunlar hard disklerimizin vidaları gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Burada bir kaplama var gördüğünüz gibi. Bu hard diskimizi tanıdık şimdi. Ve alt taraflarında da şurada bir tane sürücü kart bulunmakta gördüğünüz gibi. Bu sürücü kart şuradan motoruna enerji göndermekte. Burada yüksek frekanslı sürücü gönderir. Sürücü var burada bir tane. O yüksek frekans üretir. Ardından buraya gönderir. Ondan sonra da bunun içine fırçasız motor dönmeye başlar. Fırçasız motor, fırçalı değil. Bu şekilde. Buna baktığımızda da bu da aynısı aslına bakarsanız. Bir de şuradan okuma yazma kafalarına giden kısım var. Şuralarda bir yerlerde. Şuralarda bir yerlerdedir büyük ihtimal, şuralarda. Şuralar, evet, burada büyük ihtimalle. Ya da yok. Şuralarda bir yerlerde ya da şurada. Bu hard disk de aynı şekilde. Sadece biraz daha farklı. Bu da fırçasız motoruna gönderen bir kablo var burada. Teller var daha doğrusu. Bu da bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Durduralım hemen. Devam ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Artık bilgisayarımızı çalıştırmayı düşündük. O yüzden hemen ne yaptık? Monitörümüzü getirdik. Bu monitörü hatırlarsanız daha önce CD'ye nasıl dosya atılır videolarımızda ve bilgisayar videolarında bu monitörü daha önce görmüştünüz. Şu anda açık, fiş takılı. Bu da kasamızın fişi. Bunun da fiş takılı. Şimdi nasıl takılacağından biraz bahsedelim. Hemen şuraya takıyoruz. Hemen biraz yaklaştıralım daha iyi görebilirsiniz diye. Bunu böyle takıyoruz. Hatta biraz ittirmemiz gerekebilir. Taktık şimdi. Devam ediyoruz. İkinci olarak bu kasamızın kablosu gördüğünüz. Daha doğrusu bu monitöre giden kablomuz, ekrana giden kablomuz. Bunu şuraya takmamız gerekiyor normalde. Bu bunun onboard çıkışı, ancak bunun onboard çıkışı çalışmıyor. O yüzden ben ekran kartına takacağım. Zaten ekran kartı kullanmanız daha önerilir. Çünkü ekran kartı bildiğiniz gibi daha yüksek çözünürlük verir. Zaten bu eski bilgisayarda yine de biz böyle yapalım. Takılıyor şu anda. Takıyoruz daha doğrusu. Bunu bu şekilde sıkıştıracaksınız. Bunu çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için gösterelim. Taktık. Devam ediyoruz. Hatta ben bir şey getirmeyi unutmuşum. Daha doğrusu biraz uzakta kalmış. Bu da klavyemiz. Bunu da daha önce görmüştünüz. Eski kaliteli bir klavye gördüğünüz gibi. Bu eski bir klavye.
Bu da bilgisayarımızı açarken kullanacağız. Bunu da şuradaki, bunu da ses kablomuz. Yani monitör ses veriyor. Bu da bunun artık sistem hazır değil. Son bir şey daha kaldı. Bu da klavyemizin eski nesil kablosu. Bunu takmak biraz. Taktık hemen, tamamdır. Şimdi açacağım bilgisayarımızı. Artık açalım. Ve hard disklerimizi gösterelim. Hatta ben bir tane hard diski dışarı çıkarabilirsem dışarı da çıkartacağım. Gördüğünüz gibi burada. Bu bizim yeni olan, biraz daha yeni model olan, daha ince, daha hafif olan bir hard disk var. Bu hard diski şöyle koyalım. Ama böyle koymayalım. Şöyle koyalım. Koyduk. Artık basıyoruz tuşumuza. Sonra unuttuğum şey olarak da bu. Zaten bu kasanın arkasında daha önceden takılıyor. Bu kablosuz mu mouse? Bakalım hemen takılı. Burada. Evet, burada takılı. Açıyoruz kasamızı. Hemen şurayı gösterelim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu dönmüyor neden? Fanımız dönmüyor, işlemci fanımız. Anlamadım. Sürtünme yok gibi görünüyor ama dönmüyor. Şurada bir temassızlık olmuş olabilir. Bunda bir sıkıntı var. Biz bunu tekrar düzeltmemiz lazım. Şu anda hard disklerimizin ikisi de çalışıyor. Elimize alalım. Titreşim var. Bunlar da titreşim. Tamamdır. Açıldı bilgisayarımız ama bu bilgisayar bozulabilir. Hemen geri kapatalım o zaman. O yüzden klavyemizi alıyoruz. Klavyemiz kapatalım bilgisayarımızı hemen. Yanmasın işlemcimiz. Acaba ne sıkıntısı var bu fanda? Hala çözemedik. Durdu. Ne sıkıntısı var? Hemen onu çözelim. Şöyle bakalım. Takılı. Temassızlık mı var? Hemen biz bunu takalım. Bir deneyelim birkaç kere. Ondan sonra devam edelim videomuza. Evet, şimdi bilgisayarımızı kapattık. Galiba bir temassızlık varmış. Onu çözdük. Şuralarda büyük ihtimal temassızlık varmış. Şimdi şuradaki işlemci fanına iyi bakın. Yaklaştıralım biraz hemen. Evet. Hard disklerimizi de birazdan size göstereceğim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Az önce çalışmıyor. Hemen şurayı, ekranımızı gösterelim.
Bu arada ekranda küçük bir sıkıntı olabilir. Yani beyaz göstermiyor bu yazıyı. Çünkü ekran şu kablosunda biraz sıkıntı var. Bu kablo çıkmıyor, o yüzden şurada daha doğrusu kablo. Düzeltmeye çalışalım bunu da. Düzeldi mi? Hayır. Evet, düzeldi gördüğünüz gibi. Şimdi gitti, düzeldi. Bu kabloda biraz sıkıntı var. Düzelttik şimdi. Şimdi var mı bir sıkıntı? Şimdi yok. Şimdi var, şimdi yok. Bu kabloyu ben sonra çare bulacağım bir tane. Şimdilik önemli değil. Açıldı bilgisayarımız. Windows XP kurulu bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi çalışıyor diskimiz. Bilgisayarımız daha doğrusu. Evet, tamamdır. Şu mouse'u şuradan. Bu mouse'a uygun yer bulamadık. En iyisi elimde kullanma. Hadi neyse. Hemen gördüğünüz gibi bu bizim şu hard diskimiz. Şu hard diskimiz bu olmakta. Bu iki disk, bu üç disk. Isınma var mı? Var hafif bir ısınma bunda. Bunda da hafif var. Şu anda gördüğünüz gibi şu. Bir dakika. Mouse taşlandı. Şimdi şu iki disk. Bu disk. Hemen gösterelim. Şu bizim Windows kurulu diskimizin iki parçalı. Çünkü Windows kurulu. Şu diskte biz bunu daha önce bilgisayardan sökmüştük. Şu lokal disk E, 1007F, lokal disk G disklerimiz ise bu diskin parçaları. Yani şu yeni diskimizin. Şu an çalışmaktadır. Ne yapalım? Telifsiz müzik varsa eğer bu CD'miz geçen doldurduğumuz CD olabilir. Daha doğrusu bunda CD yokmuş bu arada şu anda. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu bilgisayarı nasıl toplayacağız? Bir de o kısım var. Tabii ki onu şimdilik göstermeyeceğim. Çünkü video çok uzun oldu. O yüzden göstermeye gerek duymuyorum. Bilgisayarımızı hemen kapatalım. Kapandığını da görün. Bu arada hard disklerden gelen sesleri şimdi size dinleteceğim. Özellikle dururken dinleteceğim. Enter dedik. Hemen dinletelim size. Şu anda hard diski telefon, şu an telefon hard diski yaklaştırdık. Sessiz oluyorum. Sesi duydunuz büyük ihtimalle. Bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımıza görüşürüz.